Ne gider buraya? Alistar.
Invade this shit. Flash Q. Hop. Şuraya bir flash Q blind. Buradayım ben.
Geliyor.
Aha. Niye çalıyorsun? Özür dilerim. Bunu aldık mı ya?
E, Olaf yok ki.
Alırız. Lan X P'de mi kaybetmeyeceğiz yoksa?
Karma geliyor bu arada.
Çık çık.
Bloklayacağım Q'yu.
Yılım var, sıkıntı. Olaf gel bakayım buraya. Flash Q atarsın Olaf gelince. Birden.
üç saniye. üç saniye. Q'm yok. Olaf alır herhalde onu.
Bunu da bunu da.
Q'm yok. Oha.
Neyse aldınız gibi ya.
Evet evet abi.
Lane'i ellemeyin de sonra. Aa, öyle şey geldi. Jungle difference ama bu. Bu Synchro lan galiba. Gir bakayım.
Gelsinler, kule altlarına girerim.
Dive atamazlar ya. Atarlar mı? Dive.
Hmm. Geliyorum.
Atarız ha. Ignite'in gelmiş. Flash'ı yok değil mi bunun?
Yok. Geldim.
Bekle. Aa yine çaldı. Buna? Buna buna buna.
Hard agresif.
Adam ne yapıyor lan? Oynayışa bak. What the fuck?
Çal onu Dalgos. Vur base'i.
Buna da buna da.
Yok, kombom yok.
Ama Hecarim gelecek.
Aynen.
Gir gir gir.
Bekle bekle bekle. Go.
Var mı E mi?
Yok.
Kes, kaç o zaman kaç. Kuleye öl.
Ya kanka hadi ya.
Oraya Hex flashlardı sanki.
Tamam.
Adamlar gelecekti bana ya. Ha? Flash'ı geldi sanki ya.
Q'm yok.
Aha. Oo. Puşta puşta hızlı puşta her şeyi. Her şeyi puşta.
Mesela ben çok nadir Xerath support oynarım. Her oynadığımda da z- carry böyle.
Hecarim geldi. Koşuyorum orada bir de.
Niye bu kadar çok O P bu Hecarim ama ya?
Evet.
Dive dive. Şeye. Aphelios'a. Hadi bakalım. Hadi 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 Aphelios'a.
Karma'yı bence. Buna da.
Ta nasıl gidiyor?
Öldüm ben. Aa, ölmedim. Helal. <clears throat>
Karma ne abi? Yine trollemeye çalışıyor ne? Aphelios'a. Ah öldük.
Anladım. Tamam sen kaç.
Keseriz keseriz.
Oğlum W'm nasıl işlemiyor bunun E'sine ya?
Q yok muydu ya?
Geliyor Olaf. Hadi Olaf.
Zınk.
Güzel güzel.
Oha.
Oo!
Ah!
Lan pak!
Öldü.
Pak! Q basacak, Q ba...
Pak.
Dog.
Oğlum Pak ne yapıyorsun sen? Geliyorum.
Ya bu kule tanklamıyor mu bunu? Ben anlamadım ya. Eko keseriz ha.
Algos boynu iş ne ya?
Algos biraz tur turbo mega şeyi açtı orada ya bir tık.
Ben geliyor zannettim ya.
Pak gel bakayım.
Bende bir şey yok. Sen kaç T yaptın bu arada ya Word.
Kaçıyordu sanki zaten.
Pak'tan bir cacık çıkmadı ama.
Koydun ona flash ama. Olaf koydu. Olaf neymiş öyle ya?
Ama o adamı kim besleyip büyüttü bir sor. Aha, bak buna.
Karma da burada.
So.
Oy.
So.
Yalnız o kombonun şeyi
Güzelliği. Hecarim'e bak.
Karma arkadan mı geliyordu?
Hecarim'e bak. Çık oyundan.
Tamam tamam oyna.
Çık oyundan ya.
<laughs> Gel gel. Help me guys. Guys. Oğlum oha ne kadar çok şey attılar.
Ne oldu? Oyun bitti.
Bilmiyorum üzerime üç tane ulti yedim ama kaybettik.
Ne yaptınız? Ne, bunların hepsi nasıl öldü oğlum?
Ben ba bayağı iş yaptım orada bu arada.
Evet.
Bayağı bir herkesi vurdum falan. Aphelios yoktu. Sana bir sürü şey geldi. Nasıl fight kaybettik fight'ı?
Ya taba bastım da ben taptakine bakınca anladım bu arada.
Abi fark etmez bence onun öyle olması bu arada. Aphelios yoktu fight'ta. <clears throat>
Hmm, tapta dört kişiler. Olaf post site'da. Mid'e mi döndük?
Bak bak buna bak.
Uyut oğlum onu. Ha.
Ekko'ya bak belki. Manası az bu arada Ekko'nun. Manası yok adamın, manası yok.
Bu karmayı istiyor. Oğlum ne yapıyor ya?
Ultiye manası yok.
Kanka bu adam intliyor bu arada. Flash at. Ultisi yok bu arada Hecarim'in ultisi yok.
Gir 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 o zaman. Adamın ultisi yok diyorsun, girmiyorum ben de anlamadım ki.
Kanka takıma güvenemiyorum ki ya.
Bakın benim.
Aha.
Onu da kes.
Ben de kule. Çıktım.
Gragas ulti at lan şuna.
Beyza.
Allah belanı versin.
Ben de mi öldüm?
Yardım yardım yardım. Olaf. Q atarsın ona.
Çıkalım bu oyundan. Tam ölmüyor da. Bu ne abi ya? Öldürün şunu.
Çal onu, git çal.
Kes şunu kes.
Ölme ölme ölme, geliyorum.
Üf, daha ne yapalım bu oyunda ya Anıl. Sayın Anıl Işık Bey. Aha Hecarim burada.
Kes onu, gir.
Yok kombom yoktu.
Heal'ım var.
Gel. Aha.
Kanka oynama bence ya.
<laughs> Tamam tamam kanka kestin ama. Kanka Hecarim benim e, kabusum oldu ya. Sorry.
Rüyalarına girsin bence de.
Bak tek sıkıntı Hecarim bu arada.
Bence de.
Oynayamıyorum Hecarim'e karşı ben. <laughs> Ultisi var bu adamın.
Keselim şunları ya, gir.
Gidilmiyor ki.
Gir gir.
Woo. Gel.
Şuna da.
Abi dönmeyeyim artık ben. Aha. Tamam güzel. Al.
Bir daha geliyor lan.
Q'm yok ha. Geldi kabus.
Öldük ya. Bu ne abi?
Bu ne abi ya?
Dive dive. Dive at buraya. Gir. Girsene.
Bekle abicim ya adamlar uzakta, uzakta uzakta.
Aa ben giriyorum tamam ya. Tamam. Tamam. Tamam.
Bekle. <chuckles> Hayır.
Hı. Tamam abi. Ben anladım anlayacağımı.
<clears throat> Abicim doğru zamanı bekleyeceksin her zaman.
O ya. Algos Farfetch'ten daha iyi oynuyorsun sen galiba, şaka şaka. Biraz daha çalışman gerekiyor senin ya bir tık daha.